Bu işin mekanı ve zamanı yoktur. Müslüman her mekanda, her zamanda Allah'a kuldur. Efendime söyleyeyim, bugün mesela düğünlerimiz farklı bir şekilde, camilerimiz farklı bir şekilde. Kişi camiye geldiği zaman mümin gibi davranıyor mesela ki o da bitti şimdi, o da bitti maalesef İslam aleminde. Düğüne gittiği zaman başka bir şekle bürünüyor. Efendime söyleyeyim, eğitime gittiği zaman başka bir şekle bürünüyor. Hocası da böyle yani. Bu devrin hocası da böyle oldu. Camiye geldiği zaman hoca, caminin dışında efendim take bir tarafa, telefonda müzik, sokaktaki gençler gibi takılıyor. Öğretmeni de öyle. Okula gittiği zaman İslam hayatlarından çıkıyor. Doktoru öyle. Efendime söyleyeyim, hastaneye gittiği zaman İslam hayatından çıkıyor. Bu dönem gerçekten imtihan bakımından çetin bir dönem. Ama dönem ne olursa olsun Allahu Teala'nın dinine göre yaşamak zorunda Müslüman. Zaman ne olursa olsun Allah'ın dinine göre yaşamak zorunda.